Şavşat Meslek Yüksekokulu öğrencisi yaşlı bakım teknikerlerinde burada Şavşat Huzur Evi'nde staj görmekteyiz. Burada staj görürken birçok duygu barındırıyoruz. Yaşlılarla olan muhabbetlerimiz olsun, dedelerimiz, nenelerimizi bize anımsatıyorlar. Aynı zamanda burada onlara sunulan imkanlar da gerçekten çok bize örnek olacak şekilde iyiler. Bu yüzden teşekkür ediyoruz her şey için.
Gönül dostları, görüyorsunuz işte burada Naime İsmail Yılmaz. Kendisi, ikisi de şu anda hayatta değiller. Ama isimleri yaşıyor, kendilerini yaşatıyorlar. Bu memlekete öyle güzel bir hizmet yapmışlar ki ben kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ve Allah'tan rahmet diliyorum. Onlar burada yok. Onlar başka bir hayatta, başka bir dünyada. Ama o dünyaları aydın olacak, bunu biliyorum. Çünkü buraya gelen bütün yaşlılar, burada hizmet alan bütün yaşlılar bunlara dua ediyorlar. Bizler de dua ediyoruz. Bütün Şavşat dua ediyor. Herkes dua ediyor. Bu Türkiye'de ilk ve tek farklı bir e, yaşam projesi. Farklı bir proje sevgili dostlar. Bu projede emeği geçen herkese, ayrıca aracılık yapan İlter Turan Bey'e de çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. Biz de Naime ve İsmail Yılmaz'a da Allah'tan rahmet diliyoruz.
Şimdi bu yüzyıllar, seneler önce Kürt toplumunda bulunan bir kültür. Ee, daha önce Diyarbakır'da bir kafede ilk kez yapılmaya başladı. Yüzyıllar önce ama bu bayağı uzun bir zaman. Ee, birbirleriyle küstüklerinde ya da sevgilerini simgelemeye çalıştıklarında karanfil batırırlar elmaya. Bu karanfil yüzyıllar boyunca bu şekilde elmayı çürütmeden kalabiliyor. Ve bu en iyi sevgi ve barışın simgesi olarak biliniyor bizde.
Başka bir özel bir adı var mı?
Yo. Şimdi şöyle, e, bizde birbirlerine küs olduklarında bildiğin karanfil elma diye biliniyor.
Ne diyorsunuz buna? Hı.
Sadece sevginin barışın simgesi olarak anılıyor. Herhangi bir isimle değil.
Kürtçe anlatalım bir de.
Ha, anlatayım. <laughs> Pêşiya niho gel zamane berê de li nav me kurmanca de ev gelenek nîka hinge pêşiya niho çend hezar sal pêşiyê de derket. Winga insan hevdû dixeyîdin an jî nekarin ku sevgiya xwe bidin nîşan, berê sevda gele eybî hijê kirin, fihêtkarî bî, nedikarîn ber hemî kesî de bêjin em hij hevdû dikin. Hingê ji hevdû re tiştê holê çêdikir dirêkirina. Pêşiya nû Diyarbekirê kafekî heye. Diyarbekirê li wira rûniştî ser masa qerenfîl û sêv hene. Heçê diçê wê de sêvê xwe tînin pêşiya xwe qerenfîla batırmış dikin û didin yê pêşberê xwe hijêkiriyê xwe.
Nurbey Usta'nın yolu Artvin'in Şavşat ilçesinde bir eve düştü. Eve geldiğimiz zaman vallahi gerçekten mükemmel şeylerle karşılaştık. Bir taraftan görüyorsunuz burada çiğ köfte yoğruluyor. Herhalde sıra gecesi mi var nedir diye onu da biraz sonra bakacağız. Bir de elimde şu an ekranda görmüş olduğunuz, bunun ne olduğunu merak ediyorsunuz ama özellikle Güneydoğu Anadolu bölgesinde bunu çok iyi bir şekilde biliyorlar. Bu bir gelenek, bu bir örf, bu bir adet adeta. Bu bir elma dediğim zaman şaşırırsınız. Böyle bir elma var mı diye. Acaba neye batırdılar, kakao makao falan böyle bir şey zannedersiniz. Kesinlikle öyle değil. Sevgilinize küstünüz mü? Hı? E, küstüyseniz o zaman çare burada yani. Çare bu elmada. Neler oluyor bir anlattıralım mı? Neymiş? İçeriği neymiş? Neden böyle? Ve de için ilginç tarafı, siz hiç yüzyıllarca çürümeyen bir elma duydunuz mu sevgili dostlar? Duymadınız. İşte yüzyıllarca çürümeyen elma. Demek ki sevginin en güzeli de sevgiyi gerçek olarak verdiğin zaman bu yüzyıllarca devam eder. Bunu veremezseniz öyle kırmızı elma gibi, yok Amasya elması, bilmem şura elması, buraya elması gibi çürür atar. İşte sevgiler de böyledir sevgili dostlar. Bazı sevgiler var, çok erken o sevgi değil. Onlar aşk, meşk falan yani daha doğrusu. Onlar çürür gider ama işte sevgi buna yükleniyor. Neler oluyor bir anlattıralım. Bir tanıyalım sizi, merhabalar.
Merhaba.
Bir tanıyalım.
Ben e, Şırnaklı Kevser Tozun.
Şırnak, Şırnak'ın içinden mi?
Şırnak'ın Cizre ilçesinde.
Cizre ilçesinden, tamam.
Evet, Cizre ilçesinde. Şimdi size şunu şöyle anlatayım. Biz Kürt kültürünün yüzyıllar önce ileri gelen bir kültürü. Ee, insanlar birbirlerine karşı olan sevgiyi, barışı ifade etmek için elmaya karanfil batırırlar.
Yani şu anda bu normal bir elma.
Normal bir elma içine karanfil teker teker el emeğiyle içine karanfil batırılır sabırla.
Karanfilleri batırmışlar. Evet.
Ee, bu elma yüzyıllar önce ileri süren kültür gibi
Ama küçük küçük görüyorsunuz sevgili dostlar, böyle karanfiller nasıl böyle?
çok minnacık, evet.
Ya, bunu sevgililer mi batırıyor yoksa?
Ee, evet, birbirine karşı duygu hisseden insanlar, birbirine sevgi, saygı gösteren insanlar yahut birbirleriyle küs olup barışmak isteyen insanlar bu şekilde önüne alıp tek tek dikip hediye ederler bu şekilde.
Hmm.
Ve bu e, çok uzun zaman, yüzyıllarca çürümeyip kalabiliyor.
O zaman bunun çürümemesinin nedeni sanırım herhalde üzerindeki karanfiller olsa, olsa gerek.
Karanfil kesinlikle, evet.
İçinde elma çürümüyor. Gerçekten yani böyle sert bayağı, yani yumuşak falan değil. Herhangi bir bozulma falan hiçbir şey olmamış. Ee, bu Şırnak Cizre yöresinde bir kültür diyorsunuz.
Evet, evet.
Ee, orada insanlar birbirine karşı olan sevgilerini veya barışı temsil ediyor.
Barışı kesin, aynı.
Sevgiyi, dostluğu, barışı temsil ediyor. Oturuyormuşlar böyle birbirlerini yemekten ziyade karanfilleri buraya batırıyorlar. Zaten bu kadar karanfili iki sevgili bir arada buraya batırırsa herhalde mutlaka bir güzel bir dostluk oluşur diye düşünüyorum. Ama yani bana e, Yıllarca anlatsalar böyle bu yıllarca kalıyor, çürümüyor diye asla inanmazdım. Bu tahmini kaç yıllık falan? Yoksa sen de küstün mü falan kimseye?
Ee, bu <laughs> Ben bunu sevgimden dolayı dile getirdim, yaptım.
Ha. Evet.
Bu daha yeni yapıldı ve çok uzun süre dayanıklı.
Yeni yapıldı.
Bizdeki var şu an üç yıl, iki buçuk üç yıl hala olduğu gibi dolapta duruyor. Bunu da amcam yengeme hediye etmişti.
O zaman ben de zannettim bunu şimdi biz alacağız diye öyle zannettim ben.
Aa, tabii ki.
<laughs> Ee, ya.
<laughs> Bir de şey var. Diyarbakır'da bir çift var. Birbirini çok seven karı koca. Ee, birbirleriyle darılma, darıldıklarında böyle bir şey keşfediyorlar. Kültürün var olduğunu büyüklerinden duyuyorlar. Bunlar kalkıp birleşip bir kafede bunu yapmaya başlıyorlar. Kafenin masalarına karanfil ve elma bırakıyorlar. Her içeri gelen sohbet ederken sohbet esnasında elmaya karanfil batırıyorlar.
Diyarbakır etrafında dağlar var, dağlar var. Evet, sıyrık Nurbay Usta. İdare edin sevgili dostlar. Vallahi gerçekten inanın e, bunu yıllarca, günlerce anlatsalar ben anlamam da bir de inanasım da gelmez ama şu anda görüyorum bu kadar yüzlerce karanfili batırmışlar. Görüyor musunuz? Bunlar böyle top top e, şey gibi, toplu iğne başı gibi gözüküyor zaten orada. E, her şey e, güzel. Bunu e, biz de saklayabiliriz. <laughs> Evet.
Tabii ki. Bunu zaten özellikle sizin için hazırlamaktayım.
Tamam, çok teşekkür ederim. Nihayet kaptık yani. <laughs> Kaptık. O zaman e, hiçbir zaman ben zaten küsmem yani. Niye küseyim? Kolay kolay kimseden küsmem. E, hele Kevser'den zaten hiç küsülmez. Çünkü gerçekten yüreği sıcak bir insan. Şavşat'ta okumaya gelmişler. Burada okuyorlar. Yüksek okulda okuyorlar. Ben hayatları boyunca kendilerine başarılar diliyorum. Adana'ya gidelim mi sevgili dostlar? Gidelim mi Adana'ya? Hadi gidelim Adana'ya bakalım bir de.